Orta Doğu'da sıradan bir cinayet. Seni kurşuna dizerler, bir çocuk cesedini sektirirler ayaklarında. Hayat zamansız bir ölümdür Orta Doğu'da. Göçten kalan açık bir yara ve soyguncular halay çekerken animetin başında. Doğmak pişman olmanın yarısıdır Orta Doğu'da. Her şeyi anladım sanmanın dudaktan esirgediği o çelimsiz gülüş. Anne, ne yaman yalnızız. Tek kişilik aşklar destan olur Orta Doğu'da. Göğsüme kurulup yatar bir soğuk. Ah dedim, kaburgama çarpan ayaz nerede? Sabahlar avluya ya geç kalır Orta Doğu'da. Bir tayın gözlerine sinmiş yorgunluk, kurşun tükürür bir tüfek, gülmek yakışmaz hiçbir kahkahaya. Özgürlük bir organ mafyasıdır Orta Doğu'da. Söyleyemediklerini sessizliğe emanet eden bir kadın, nasıl da büyüyüp buluşmuştur kendi yasıyla. Eksik kalmak bir alışkanlıktır Orta Doğu'da. Kimseye eyvallahı olmayan bir kırgınlıktır bendeki. Ne unutulan, ne hatırlanabilen. Babalar ağlamanın başka bir yolunu bulur Orta Doğu'da. Şimdi kim söyleyecek yapraklara sonbaharın geldiğini? Kar üşür, kimse inanmaz elleri olduğuna. Tütüne çömelir 100 yıllık bir dalgınlık Orta Doğu'da. Bir yolu ortalayıp yürür uçmaya üşenen kuşlar. Kıyamet gerçek yüzünü gösterir kıvamında bir yalanla. Derin bir mütarekedir kabullenmek Orta Doğu'da. Coşkuyla gittiğim her yerden elimi tel örgülere sürerek geri döndüm. Döndüm ve kalmadığım yerden devam ettim. Herkesin özlediği bir uzak vardır Orta Doğu'da.